Anneme babasından kalan bir miktar para var ancak bu para daha eline geçmedi. Erkek kardeşi kullanıyor, miktarı belli. Bir sene önce para ellerine geçti. Annem istemeye çekindi. Kardeşi de istediğin zaman veririm dedi. Bu paranın zekâtı verilecek mi? Verilecekse kim verecek?
Şüphesiz para sahibi kimse o verecektir. Suale baktığımız zaman para sahibi sual soran kardeşimizin annesi.
Annesi, evet.
Ancak abisinde, yani soru soranın amcasında muhtemelen o para kalıyor.
Erkek kardeşinden. Hı hı.
Ama istediğin zaman verebilirim diyorsa da o alacaklı bir konumdadır. Bir nevi ona karz vermiştir, borç vermiştir ve istediği zaman da bunu alabilme durumuna da sahiptir. Ha, utandığı için almıyor, bunun önemi yoktur.
Hı.
Neticede mal sahibi anne olduğundan dolayı o paranın zekatını vermekle mükelleftir. Bir de bu konuda yani neticede alacaklı bir durumdaysan, senin de ihtiyacın varsa karşı tarafı bunu rahat bir şekilde söylemeli. Karşı tarafta bu konuda biraz daha duyarlı olmalıdır. Yani nasılsa kardeşim bir şey diyemiyor, ihtiyacı var ama bir şey demedikçe ben vermeyeyim. Bu da doğru bir şey değil. Bir de bazen şöyle bir şey oluyor. Birbirlerine iyilik yapabilme adına şeffaf olamıyorlar, halbuki birbirlerine zarar veriyorlar.
Evet, zarar.
Yani o diyor ki istemiyor çünkü ihtiyacı yok. O diyor ki ya ihtiyacım var ama ben ona söyleyemiyorum. Oysa hepsi birbirinden haberdar olsa, yani niyetlerini ifşa edecek olsalar hiçbiri birbirine zarar vermeyecekler. Bu noktada da daha akıllı, daha uyanık olmak gerekecektir.
Özellikle hocam bizim şeyde Karadeniz bölgesinde yani daha yaşı büyük olanlar işte anneanne dede yaşındaki yine büyüklerimiz onlar bu tip şekilde malların bölünmesinden yana değiller. Bu da evlatları bu şekilde yansıyor. O şekilde öğreniyorlar. Şimdi mal bölünüyor.
Maalesef.
Baba ölmüş, mal bölünüyor ama hala erkek kardeşler mesela kullanmaya devam ediyor. Kardeşler belki bir rıza gösteriyor. O anlamda bir sıkıntı, evet, rıza yok.
Aslında rıza yoktur orada. Yani orada bir mahalle baskısı veyahut da işte bir kitlenin, yani ne derler?
Kesinlikle.
Yani bir baskı.
Aramız bozulmasın diye bir şey söylemiyorlar işte kardeşler birbirlerine.
Bu doğru bir şey değildir. Maalesef Karadeniz bölgesinde bu sıkıntı var. Yani feraiz konusunda, miras konusunda veya bir babanın evlatları arasında mal taksimindeki adaletsizlik noktasında ciddi anlamda sıkıntılar var.
Hı hı. Evet, maalesef.
Ki bir baba hala hayatında mal verirken kafasına göre bir adalet anlayışı yapıyor. İşte falan oğluma şunu vereyim, filan oğlu vereyim, kızıma gerek yok vermeyeyim veya ben ölünce benim evim onun olsun tarzında. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerif üzerine inni la eşhedü ala cevrin, ben zulüm üzerine şahitlik yapmam buyurmuştur. Yani evlatlar arasında birine verip birine vermeyen bir kişinin lehine şahitlik yapmasını isteyen kişi Efendimiz bunu buyurmuştur.
Evet.
Dolayısıyla bu bir zulümdür. Bu noktada bir sıkıntı var. Vefat tahakkuk ettiği zaman kardeşlerin kendi arasında kızlara mal vermeme veya büyük abinin kendisinde daha hak sahibi görmesi. Ben şunu da işittim. Baba vefat ediyor, büyük abi, en büyükleri diyor ki ben babamın varisi değilim, ben babamın ortağıyım. Önce kalan malı yarı yarıya böleriz. Ben kendi hissemi alırım, babamın hissesine de mirasçı olarak giririm.
Ya. Mirasçı olun.
Bu nasıl bir mantık, nasıl bir bakış açısı?
Ya.
Yani bu konuda hakikaten özellikle bizim taraflar, yani Karadeniz tarafında ciddi anlamda sıkıntılar var. Rabbim o halden onları da cümlemizi kurtarsın inşallah.
Amin. Amin inşallah hocam.